Türkiye Futbol Federasyonu bir karar verdi ve Ankaragücü Galatasaray karşılaşması Eryaman Stadı'nda oynanacak dedi. Siz bu konuda nasıl bir değerlendirme yaparsınız merak ediyorum ama tabii eğer Eryaman Stadı'nda oynanmasaydı Fenerbahçe camiası ayağa kalkacaktı ama şimdi Galatasaray'ın tepkisi var. Ya sakatlık olursa diyorlar, ya sakatlık olursa biz iki tarafı da düşünüyoruz diyen bir Galatasaray var. Hatta Metin Öztürk'ün geçtiğimiz günlerde bu konuda bir açıklaması olmuştu. Patates tarlası yakıştırmasını yapmıştı. Ankaragücü de diyor ki biz bu statta zaten maç oynadık, oynanabilir. Burada federasyon ve Ankaragücü olarak biz bu stat zeminini düzeltiyoruz, toparlıyoruz demişti. Ve Ankaragücü bu konuda çalışmasını sürdürüyormuş statta. Yani zemin düzeliyor deniliyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Ankaragücü Galatasaray karşılaşmasının Eryaman'da oynanması sizce doğru mu, normal mi?